Merhaba arkadaşlar, kariyerin yirmi üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün rakibimiz Kasımpaşa deplasmanda karşılaşıyoruz. Ligde liderliği devralmaya çalışıyoruz.
Maçına katıldığınız için teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Beşiktaş ve alkışlarınızla
Rafa Silva, Gedson, Ocak ayına da yaklaşıyoruz. Ee, bu maçtan sonra bir maç kalıyor Ocak ayına. Transfer listesine koyulacakları koydum. Bunlardan bazıları Musrati, Tayyip, e, Can Keleş gibi isimler. Yani bize pek faydası olmayan isimler bunlar. Yani yerine çok daha iyi oyuncuları alabiliriz. Serbestten, işte bonservisle vesaire düşünüyorum. Bu arada Fall kaptırdı. Roger Fernandes. Joao Mario. Immobile. Immobile'den çok kötü bir tercih geliyor. Valente. Gedson Fernandes Valente'den kaptı topu. Rafa Silva topu sürüyor şu anda. Rafa. Rafa bir şut denemesi sekti. Müthiş bir vuruşla gönderdi topu Kasımpaşalı oyuncu ama sakatlandı aynı zamanda. Rashica. Rashica'dan kötü bir tercih geldi. Mamadou Fall. Barak. Da Costa. Valente. Kasımpaşa tehlikeli geldi Beşiktaş kalesine. Ama Paulista yine devreye giriyor. Rashica. Milot Rashica topu sürüyor. İkinci defa üst üste pas hatası geliyor Rashica'dan. Da Costa. Bol bol pas hatalarıyla başladık maça. Barak. Bowman çeldi topu. Svensson aldı. Rakibe verdi aldığı gibi Paulista. Çok dağınık başladık. Toparlamamız lazım. Rashica bir kere daha pas hatası yaparsa oyundan çıkartacağım. Emirhan helal olsun. Joao Mario. Bu kadar üst üste hata yapılmaz ya. üç pasın üçü de hatalı. Roger Fernandes. Rafa Silva. Rafa, Rafa'yı ittiler. Faul. Bekletmeden kullanalım. Rafa Silva. Roger Fernandes. Immobile oynadı. Immobile. Kaleci çeliyor topu. Korner atışı kullanacak Beşiktaş. Gedson Fernandes kullanıyor köşe vuruşunu. Havadan kullandı ama görebildiğim kadar Giannotis. Gianniotis'miş kalecinin ismi. Valente.
Hajradinovic topu sürüyor. Verdi pasını. Da Costa'dan kapıyor. Yani Paulista çok iyi başladı maça. Rafa Silva. Roger Fernandes kaptırdı orada. Faul çalınmadı. Mamadou Fall. Da Costa. Hajradinovic. Bir şut denemesi. Emirhan blokladı. Rafa Silva. Rafa'dan bir çalım, hakem avantajı oynattı. Rafa Silva Immobile'yi gördü. Rashica tekrardan Immobile. Rafa Silva'yı düşündü ama Gianniotis Gianniotis aldı topu. Orada alabilir miyiz? Alamadık. Hajradinovic kaptırdı topu. Rafa Silva, Gedson Fernandes. Gedson Immobile'yi düşündü ve geçti pası Immobile ve gol! Beşiktaş Kasımpaşa deplasmanında otuz dördüncü dakikada bir sıfır öne geçiyor. Gol Ciro Immobile. Beşiktaş yedek kulübesi sevindi bu gole. Zaten üzülecekler miydi yani, dediğim şeye bak. Sevindiler bu gole. Yok, üzülecekler. Immobile'nin golüyle bir sıfır öne geçiyoruz.
Beşiktaş'ın golü on yedi numara Ciro Immobile.
Fall. Hajradinovic. Da Costa. Paulista. Rafa Silva kaptı orada, üç kişinin arasından da çıktı. Rafa Silva ilerliyor, kaptırdı. Top Barak'ta. Joao Mario kapamadı. Hajradinovic, Mario kaptı topu. Valente. Da Costa. Şut dışarıda, out. Paulista. Joao Mario ilk yarı bitecek. Son anlardayız. Rafa Silva. Immobile kaptırdı. Valente. Artı bir verildi. Da Costa. Emirhan ayağından aldı topu.
İlk yarı bitiyor. bir sıfır önde kapattık ilk yarıyı. Bakalım yorulan var mı? Yok. Böyle devam. İkinci yarıyı başlattı Kasımpaşa. Fall. Valente. Fall. Valente. Paulista. Valente'den pardon Da Costa'ydı herhalde ya da ben şu an iyice karıştırdım. Rashica. Immobile. Rafa kaçtı. Araya ama çok kötü bir kontrol geldi Rafa'dan. Sadık. Joao Mario sakatlandı. Hava topuna çıktı. Sakatlandı ama sakat sakat alıyor topu Rafa Silva. Rafa'dan bir şut Sadık'tan döndü. Rashica'yı hemen çıkaracağım. Gedson. Rashica. Rafa Silva. Rafa Silva'nın şutu Gianniotis'ten döndü. Mario'yu da çıkartacağım. Oyunun bir durması gerekiyor. Barak. Fall. Da Costa'ya verdi. Kasımpaşa bir bir yakalıyor Beşiktaş karşısında. Dakika elli altı. Bu şekilde devam edelim.
Kasımpaşa'nın golü on dokuz numara Nuno da Costa.
Muçi. Geriye döndü Masuaku. Gedson. Quenda. Semih'e gelir mi? Gelmedi. Semih arkadaşına verdi pasını Gedson. Muçi. Muçi'nin şutu yine Kasımpaşalı kaleci kurtarıyor. Korner. Gedson Fernandes topun başında. Kullandı. Emirhan'dan bir şut sekti. Yetişir miyiz? Yetişemedik. Gianniotis kale vuruşunu kullandı. Emirhan Muçi.
Sayın seyircilerimiz, stadyumumuzda
Quenda. Semih'i gördü. Çok güzel gördü. Semih yine ya.
kullanılması yasaklanmaktadır.
Yine çeldi kaleci topu ve korner.
Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Fernandes açtı ortayı. Muçi. Musrati. Quenda'nın kafa vuruşu out.
Bu maçı kesinlikle kazanmamız gerekiyor. Çünkü yani basit bir üç puan kaybı olur. Brekalo, Fall Masuaku, Roger Fernandez, Semih, Muçi'yi gördü. Muçi'den Semih'e bir ara pas denemesi ama başarılı değil. Sadık. Barak. Çok boş alan veriyoruz. Hajradinovic. Da Costa'dan kaptı Paulista topu. Quenda, Muçi. Muçi. Ya offside'tasın Semih ya. Ya offside'tasın işte, bilerek atmıyorum abi. Alamayacaksın zaten yani onu. Wink. Hajradinovic. Muçi baskıyı yaptı, kaptı topu. Çalımını da attı Muçi. Muçi bir çalımla attı. Artık destek. Musrati. Gelmedi. Semih aldı. Quenda. Quenda'dan Muçi'ye orta gelmedi Semih. Muçi'ye verdi. Ernest Muçi iki bir. Dakika yetmiş dokuzda Beşiktaş öne geçmeyi biliyor. iki bir önde Beşiktaş. Golün adı Ernest Muçi. Semih topu saklamayı bildi, verdi pasını ve Muçi bulduğu pozisyonu boş geçmedi. Beşiktaş iki, Kasımpaşa bir. Brekalo, Musrati, Fernandes, Quenda, Brekalo kaptırdı Gedson. Muçi, Semih. Semih verdi pasını Muçi. Kalecinin üstüne vurdu Muçi. Hajradinovic, Da Costa. Paulista kaptı topu, taç atışı kullanacak Kasımpaşa.
Kasımpaşa'da iki oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yedi numara K. Giren oyuncu yetmiş yedi numara Kevin Rodriguez.
Kasımpaşa'da oyuncu değişikliği gerçekleşti. Hajradinovic, Brekalo kaparız orada onu. Svensson ayak koydu. Muçi. Muçi Semih'e doğru havadan ara pas denemesi başarılı değil. Barak. Hajradinovic. Bu arada Avrupa maçından iki gün sonra oynanıyor bu maç arkadaşlar. Takım bayağı yorgun. Da Costa. Bauman. Allah'tan çeldi topu. Köşe vuruşu kullanacak Kasımpaşa. Barak. Quenda'nın eline çarptı. Ya inanamıyorum. Quenda her türlü zararsın şu takıma ya. Penaltı. Hadi kurtaralım. Tuttu Bauman. Bauman tuttu penaltıyı. İnanılmaz. İnanılmaz. Muçi Beşiktaş <laughs> gol mü atacağız yoksa? Muçi olmadı. Ve maç bitti. iki bir kazandık. Quenda'nın yaptığı penaltıdan sonra Bauman müthiş bir Ay, ne denir ya? Dilim damağım kurudu ya. Konuşamıyorum. Müthiş bir sezgiyle sol tarafa atladı ve topu tuttu. Müthişti. Hemen bakıyoruz. Maçın adamı Muçi. Bir gol. Semih bir asist. Gedson Fernandes bir asist. Immobile bir gol. Yani zor bir maç oldu ama iki günlük Avrupa maçından sonra, yani iki günlük aradan sonra bu maçın olması ve böyle bir skorla bitmesi bizim için iyi bir şey. Galatasaray Fenerbahçe'yi yenmiş. Deplasmanda Kadıköy'de kazanmış Galatasaray.
Just a couple of questions for you.
Evet, Paulista müthiş. Roger'ı yüreklendirelim. on iki başarılı dribling atmış.
Thank you so
Tebrik edelim onu da. Evet, ikinciyiz. Galatasaray on sekiz maçta kırk beş puanla lider. Biz on sekiz maçta kırk dört puanla ikinciyiz. Fenerbahçe on sekiz maçta kırk iki puanla üçüncü. Trabzon'da otuz altı puanla arkadaşlar. Bir sonraki maçımız Hatayspor'la. Bu bölüm böyleydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.